9. sorumuzda arkadaşlar böyle bir tablo çizmek sorunun çözümünde kolaylık sağlar. Şimdi bize diyor ki 12 tane kız öğrenciden 4 tanesi gözlüklü. Burada kızların olduğu bölümde gözlüklü kutucuğa 4 tane yerleştirdiğimizde gözlüksüz öğrencilerin sayısı ne olacaktır? 8. Aynı şekilde erkek öğrenci sayısı 18'miş. Bunlardan 6 tanesi gözlüklü. O halde geriye kalan 12 tanesi ne olacaktır? Gözlüksüz. Şimdi bize diyor ki bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin gözlüksüz olduğu bilindiğine göre. O halde arkadaşlar tüm durumlar olarak biz ne yapacağız? Gözlüksüz öğrencileri alacağız. O halde gözlüksüz öğrencilerin toplamı kaç? 12, 8 daha 20. Şimdi istenen durum ise erkek olma olasılığı ama 20 tane öğrencinin içerisinden arkadaşlar erkeklerin sayısına bakacağız istenen durumda. Bakın bunlardan 12 tanesi erkekmiş. O halde 12 bölü 20 bize neyi verecektir? Cevabı verecektir. Buradan sadeleştirmeleri yaptığımızda 4'e böldüğümüzde ne gelecektir? 3 bölü 5 Ceyhan. 10. sorumuzda arkadaşlar bize en az bir kez vurulma olasılığı demiş. Şimdi burada hedefi vurma olasılığı 2 bölü 5 ise vurmama olasılığı ne olacaktır? 3 bölü 5. Şimdi burada en az bir kez dediğinde bakın 1 olabilir, 2 kez vurabilir, 3 kez ne yapabilir? Vurabilir. Bize 0 yani hiç vurmama olasılığını ne yapmıyor arkadaşlar? İstemiyor. Bakın burada bu 3 durumu hesaplamak yerine arkadaşlar ayrı ayrı hesaplamak yerine biz sadece şu durumu hesaplayıp birden istenmeyen durumu çıkardığımızda ne yaparız? Bu 3 durumu bulmuş oluruz. 1 dediğimiz arkadaşlar olasılıkların bakın tüm olasılıkların toplamı neye eşittir? 1'e eşittir. O halde istenmeyen durumu hesaplayalım. Yani bakın birinci atışta da vurmayacak, ikinci atışta vurmayacak, üçüncü atışta vurmayacak. Ard arda yapılan işlemlerde olasılıkların çarpımı istenen sonucu verir. O halde bakın birinci atışta vurmama olasılığı 3 bölü 5 çarpı diyeceğiz. İkincisinde vurmama olasılığı 3 bölü 5. Yine çarpı diyeceğiz. 3 bölü 5. Burada mesela şöyle deseydi arkadaşlar. Birincisinde vurmasın 3 bölü 5 derdik. İkincisinde vursun. O halde 2 bölü 5 derdik. Üçüncüsünde vurmasın yine 3 bölü 5 derdik. Burada buna özellikle dikkat edelim. Buradan bu durumun sonucu ne gelecektir? 27 bölü 125. Biz birden bunu çıkardığımızda geriye kalan ne olacaktır? İstenen durum yani 98 bölü ne gelecek arkadaşlar? 125 cevabımız Denizli. 11. sorumuzda arkadaşlar toplamının 4'ten büyük olma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi istenen durumu Ne yapacağız? Biz tüm durumlara bölerek bunun olasılığını bulacağız arkadaşlar. Şimdi biz öncelikle tüm durumları bulalım. Bakın kaç tane rakam var? 4 tane. Birincisinde çarkın gelme durumunda kaç tane var? 4'ün birlisinden 4 tane çarpı. İkincisinde yine 4'ün birlisinden ne gelecek arkadaşlar? 4. Bakın toplamda 16 tane durum olacak. Şimdi biz istenen durumları bulmak için de şöyle yapacağız. Bize diyor ki toplamının 4'ten büyük olma olasılığı. 4'ten büyük olma olasılığı 4'ten eşit ya da küçük olma olasılığından fazladır. O halde biz şöyle yapalım. İstenmeyen durumu bulalım. 16'dan çıkarıp istenen durumu bulalım. Şimdi bu durumda bakın 1'e 1 4'ten küçük. Ondan sonra arkadaşlar 1'e 2, 1'e 3, 4 oldu. Sonra 2'ye 2 dedik. Bakın burada 3'e 1 olur tersi. 2'ye 1 olur. Toplamda kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O halde istenen durum ne olacak arkadaşlar? 16 eksi 6'dan 10 tane. Bu durumda ben 10'u 16'ya böldüğümde, yani istenen durumu tüm duruma böldüğümde neyi bulacağım? Olasılığını bulmuş olacağım. Buradan sadeleştirirsek ne gelir? 5 bölü 8 Denizli. 12. sorumuzda arkadaşlar bize olasılığı sorduğu için ne yapacağız? İstenen durumları tüm durumlara böleceğiz. Şimdi burada öncelikle tüm durumları hesaplayalım. Bakın tüm durumlar nedir? Bize diyor ki rakamları farklı iki basamaklı doğal sayılar. Şimdi ben burada iki tane basamak oluşturacağım. Bakın burada buraya yazacağım sayı ne olur? 4'ün 4 taneden bir tanesi. Yani 4'ün birli kombinasyonu arkadaşlar nedir? 4'tür çarpı. Sonra bir tanesini kullandım. Geriye kaç tane rakam kaldı? 3'ün birlisinden ne gelecek? 3. Dikkat edin arkadaşlar. Burada siz kombinasyon işlemi yaptığınızda aynı kümeden elemanları alıp eşit miktarda alıp çarparsanız bu permütasyona döner. Yani 4 çarpı 3'ten ne gelecek? 12. Şimdi istenen durum asal sayı olma olasılığı. Bunlardan asal sayıları bulalım arkadaşlar. Bakın 1 ile başlayan asal sayılar bir tek 13 var. 20 ile başlayan asal sayılara bak, yani 2 ile başlayan asal sayılara baktığımızda 23 var. Başka bakıyorum 21, 24 değil. Sonra 3 ile başlayanlara bakıyorum 31. Sonra 4 ile başlayanlara bakıyorum 41 ve 43. 1, 2, 3, 4, 5 tane arkadaşlar. Buradan ne gelecek? 5 bölü 12. Cevabımız Bursa. 13. sorumuzda arkadaşlar bize çekilen bilyelerin ikisinin de kırmızı olma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi öncelikle tüm durumlara bakalım. Toplamda elimizde ne kadar bilye var? 6, 3 daha 9, 4 daha 13. 13'ün ikilisi arkadaşlar tüm durumları ifade eder. Şimdi bize diyor ki kırmızı olma olasılığı. O halde 3 tane elimizde ne var? Kırmızı var. Bunlardan 2 tanesini kaç farklı şekilde seçerim onu buluyorum. 3'ün ikilisi.
Buradan 3'ün ikili kombinasyonu ne yapacaktır arkadaşlar? 3, 13'ün ikilisini hesaplayacak olursak 13 çarpı 12 bölü 2 çarpı 1. Buradan bakın şu ikisi sadeleşir. Burası 6 gelir. Aynı şekilde 3 ile 6 da sadeleşir. 2 gelir. Buradan 1 bölü ne gelecektir? 2 çarpı 13'ten 26. Cevabımız Edirne. 14. sorumuzda arkadaşlar bakın olasılık sorusu olduğu için biz istenen durumu tüm duruma böleceğiz. Burada tüm durumlar 10 kişiden biz 2 kişiyi seçtiğimizde tüm durumları bulmuş oluruz. Yani 10'un ikilisi, 10'un ikili kombinasyonu. Şimdi istenen durumda arkadaşlar bakın burada E1 ve K1 evli çiftler. Şimdi 5 tane evli çift olduğu için ben buradan 5'in birlisini seçtiğimde istenen durumları ne yapmış olurum? Seçmiş olurum. 5'in birlisi 5, 10'un ikilisi 10 çarpı 9 bölü 2 çarpı 1'di. Buradan 10 ile 2 sadeleşti 5. 5'ler buradan gider. Geriye ne kalır? 1 bölü 9. Cevabımız Bursa. Eğer bize evli çift olmama olasılığı deseydi ne yapardık arkadaşlar? 1'den 1 bölü 9'u çıkarırdık. Evli çift olmama olasılığını bulmuş olurduk. 15. sorumuzda arkadaşlar bize paranın tura ve zarın 4'ten büyük gelme olasılığı demiş. V dediği için arkadaşlar burada ne yapacağız? İstenen olasılıkları çarpacağız. Şimdi paranın tura gelme olasılığı nedir? Yazı ve tur olduğu için paranın tura gelme olasılığı 1 bölü 2'dir. Çarpı zarın 4'ten büyük gelme olasılığı 1'den 6'ya kadar rakamlar var. Buradan ne gelir? 5 ve 6 gelir arkadaşlar. Bunun olasılığı da nedir? 2 bölü, yani istenen durum 2 tane, tüm durumlar 6 tane. Buradan 2'ler sadeleşirse geriye ne kalır? 1 bölü 6 Bursa. 16. sorumuzda arkadaşlar bize veya dediği için biz burada istenen iki durumu toplayacağız. Kesişimlerini ne yapacağız? Çıkartacağız. Burada paranın yazı gelme olasılığı arkadaşlar. Bakın tura ve yazı geleceğinden dolayı 1 bölü nedir? 2'dir. Artı diyeceğiz. Zarın 6'dan küçük gelme olasılığı 1'den 6'ya kadar olduğu için 6'dan küçükler 5 tane. O halde istenen durum 5, tüm durumlar 6. Yani 5 bölü 6. Eksi diyeceğiz arkadaşlar. Bunu V olarak yaptığımızda ne yapıyorduk? Bu iki olasılığı çarparak V'yi buluyorduk. O halde biz 1 bölü 2 ile 5 bölü 6'yı çarpacağız. Bakın buradan burası paydası 12 geleceği için 12'de genişletelim. Burası 6, burası 2. Buradan ne gelir? Pay kısımları 6 artı 2 kere 5 10. Buradan karşılıklı çarptığımız için eksi 5 gelecektir. Paydamız ne olacak? 12. Buradan 16 eksi 5'ten 11 bölü ne gelir? 12. Cevabımız Adana.